Neredeyse
Norton Andy'yi ölçmek istemişti.
Şöyle geç Çamaşırhanede çalışmayı seviyor musun?
Hayır.
Gördüm.
Yeni görevim buradaymış.
He, işte burası. Birkaç dergi daha. Evet, burada da dergilere kitapları alanların isimlerini yazarım. Çok basit bir iş. Zorlu geldim ve bin dokuz yüz on ikide kütüphaneci yaptılar.
Peki bunca zaman...
Ama bunca zamandan sonra bir arkadaş gelmesi iyi oldu doğrusu.
İşte şu uzun boylu olan.
Adım Dickens. Ben...
Anlıyorum. Şey, e, Brooks acaba e, kağıt kalem var mı?
Teşekkürler.
Oğlunuzun Harvard'a mı gitmesini istersiniz yoksa Yale'e mi? İşte Andy'nin elini bile sıktı.
Hadi be.
Elini sıktı. Biliyor musunuz?
Yeni arkadaşlar ediniyorsun ha.
Bir hayvan gibi yani.
Ama iyi iş beceriyorsun öyle değil mi?
Doğru. Bunu nasıl yapmayı düşünüyorsun peki?
Geldiğimden beri tam altı kere müdür değişti. Hiçbiri kütüphaneci...
Zaten durumumuz yeterince zor.
Anlıyorum.
Daha çok duvar ve daha çok gardiyan gerekir.
Eğer izniniz olursa denemek istiyorum.
Onları kendim postalarım. Ne dersin?
Ve tıpkı Norton'un söylediği gibi hiç... Aynı yılın Nisan ayında Andy Shawshank'leri bile. Ondan sonraki senede ise en karşı takımlar bile ona geliyorlardı.
Yani hapiste olmana rağmen karını...
Andy artık hapishanenin en sevilen adamıydı. Vergi ödeme zamanı almıştı. Tabii bu benim çok hoşuma gitmişti.
Evet. Andy Brooks çıldırdı.
Bırak beni Brooks!
Önce bir şey yoktu. Sonra birdenbire bıçağı kapıp boğazına sarıldı.
Hey Brooks!
Ne var? Ben konuşmak filan istemiyorum. Onun boğazını keseceğim.
Brooks Haywood'un bir adam.
Evet, evet doğru değil mi çocuk?
Evet, evet.
Hadi bıçağı indir Brooks. Brooks! Boynuna bakar mısın? Kanıyor.
Başka türlü.
Hadi.
O mu? Peki ben ne olacağım? Lanet olası mo gelmiştim. Duymadınız mı? Cezası bitti.
Haywood bu kadar saçmaladığın yeter.
Az daha donuna ediyordun değil mi?
Sadece buraya bağlandı.
No.
Buradayken o önemli bir insan. Eğitimli biri. Hane kartı bile alamaz. Ne demek istediğimi anlıyor musun? Kadarını söyleyeyim.